Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. <clears throat> Çok değerli kardeşlerim, Allah'ımızın has kulları, Yüce Rabbimizin rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun. Hayırlı cumalar. Bu güzel ve özel bir günde Yüce Rabbimiz bizleri yine kendi beytinde bir araya topladı. Bu haftada sizlerle Yüce Rabbimizin yine bir emrini paylaşacağım. Yüce Rabbimizin bir emrini hep beraber anlamaya, idrak etmeye çalışacağız. Bu Yüce Allah'ımızın bizden istediklerinden bir tanesi de kumar meselesi. Allahu Teala'nın yasak ettiği ve büyük günahların arasında saydığı, bizim için yanlış bir iş olduğu ve terk ettiğimiz takdirde de güzel netice alacağımız bir iş, bir amel, kumar. Bugün bundan bahsedelim nasip olursa. Değerli kardeşlerim, Yüce kitabımıza, Kur'an-ı Kerim'imize baktığımız zaman sözlerin özü, sözlerin en güzeli olan Allah'ın kelamında altı yerde kumar ile ilgili ayet görüyoruz. Bunların üç tanesi direkt kumar ile irtibatlı. Direkt hemen kumardan bahsediyor. Bir tanesi Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayet-i kerimesi. Burada hükmünü açıklıyor Yüce Allah orada. Bir diğeri Maide suresinin doksanıncı ayet-i kerimesi. O da orada şeytanın işi bir iş olduğunu bildiriyor. doksan birinci ayet-i kerimesinde de üçüncü olan, net olan bu ayette de Yüce Rabbimiz kumarın şeytanlık mekanizması olduğunu, yani düşmanlık mekanizması olduğunu dile getiriyor. Bu net ifade edilen üç ayetlerin dışında kalan diğer üç ayetlerde de e, Yüce Allah dolaylı olarak kumardan bahsediyor. İlk önce kumar ne demektir? Onu bir anlamaya çalışalım. Onu söyleyip daha sonra o ayetlerdeki kumar mevzusuna bakalım. Kumar değerli kardeşlerim, nasıl sonuçlanacağını bilmediğimiz ihtimalli bir neticeye götüren iş veya eylem demektir. Yani bir diğer ifadeyle de birisinin kazanıp diğerinin kaybetmesi demektir kumar. Birisi kazanırken diğeri kaybediyorsa bu kumardır. Yani bunda ne var işte? Şüphe var, ihtimal var, ee, yani şans demek, şans. Bir başka manası da onda bir emek yok. Emeksiz, tamamen başkasının malı manasındadır kumar. Örnek verecek olursak nedir bu e, tanımın içerisine giren kumar çeşitleri? Mesela milli piyango dediğimiz, bir de başına milli eklemişler ki milli olsun. Ha, milli eklemeyle sanki milli oluyor. O piyango denilen şey, işte iddiaya girmek. Hani belki basit görünüyor ama bazen bu laf arasında da bizlerin arasında da oluyor. İddiaya var mısın? İşte şununa var mısın deriz ya, hani o da kumardır. O da yanlış bir iştir. İsterse bu bir sakız olsun. İddiaya girmek. Neticede birisi kazanıyor, birisi kaybediyor. Aynı şekilde bir sürü böyle kumar oyunları, aletleri var. Kumar makinası var. Makina çeviriyorsun, kime denk gelirse. E, ganyan yarışları, at yarışları, ganyan oyunları denilen veya sayısal loto toto denilen şeyler. Aynı zamanda e, iskambil oyunu, okey, pişti, kağıt vesaire, bunlar değerli kardeşlerim hepsi kumar aracı ve kumardır. Hocam biz kumar oynamıyoruz da hani kahvede işte arkadaşlarla çayna oynuyoruz demek daha sakattır. Biraz önce söyledim ya, kumar demek birisi kazanırken birisi kaybetmesi demektir. Bu sakız da olsa kumardır, bir çay da olsa kumardır. Biz çayına oynuyoruz demek bile tehlikelidir. Yani bu dini hafife almaya da girer aynı zamanda, Allah korusun. Çok yanlış bir ifadedir. Bir çay dahi olsa eğer birisi kazanıp biri kaybediyorsa bu kumardır. Değerli kardeşlerim, o halde bu boş işleri bırakmamız lazım. Dünya ve ahirete çalışmamız lazım. Zamanımızı boşa geçirmememiz lazım. Ee, Onun için de Allah'a ve peygamberine itaat, itaat etmemiz lazım. Neden? Çünkü Allah'a ve peygamberine itaat. Şimdi ayetlerde okuduğumuz zaman göreceğiz ki bu kumar meselesi çok ciddi bir meseleymiş yani. Çok ciddi bir mesele. Öyle hafife alınacak bir konu değil. Burada değerli kardeşlerim, içinizde zannetmiyorum kumar oynayan yoktur. Ama o kumar oynayıp da bizi duyan varsa ona diyoruz ki kazandığın dediğin o kumardan kazandığım dediğin o paralar var ya, işte o para, kay, kazandığın paralar kaybedenlerin lanetlediği paradır. Kaybedenin lanetlediği paradır. Lanetli bir para insanı iflah etmez, güldürmez. Lanetlidir çünkü bu. Adam kaybettiği zaman sevinir mi ona ya? Lanetli bakınız. Lanetli olan bir şeyin faydası olmaz. Bu <coughs> Allahü Teala'ya ve peygambere e, karşı gelmeyi, şeytana da itaat etmeyi gösteren bir tutum olduğundan ötürü insanı mutsuz eder. Hiç kimse kumardan kazandığı parayla mutlu olmamıştır. Belki ilk etapta hani biraz seviniyor gibi görünür ama fazlasıyla ondan o da çıkar zaten. O yüzden e, sebebi, düzeni, kurumu, işleyişi ne olursa olsun bütün kumar olayların hepsi haramdır. Çünkü bunların içerisindeki giren o e, aletler, edevatlar da haramdır. Onlarla çünkü o kumar işleniyor. Delilimiz Kur'an'dır. Evet, delilimiz Allah'ın kelamıdır. Şimdi e, bakalım Yüce Allah bu kumar hususunda ne buyuruyor? Vaktimiz müsait oldukça sizlere bu ayetleri paylaşacağım. Mesela ilk önce Maide suresinin doksanıncı ayet-i kerimesinde Yüce Allah'ımız şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli'ş-şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Ya eyyühellezine amenu diyor Yüce Allah, ey iman edenler. Ben Müslümanım diyen herkese sesleniyorum diyor Yüce Allah. Ha, ben Müslümanım diyorsan bak işte sana söylüyorum, kulaklarını aç beni iyi dinle diyor Yüce Allah. Hani yeri geldiği zaman Müslümanlığı kimseye vermiyoruz ya, ben de Müslümanım diyoruz ya, ha işte eğer öyle diyorsan sana sesleniyorum diyor Yüce Allah. Ne sesleniyor? Hitap ne? İnnema muhakkak el hamru, Hamr, şarap manasında değerli kardeşlerim. Yani bu hamrın kökü hamera kökünden gelir. Bu hamr demek örtmek demektir. Örtmek demek. Bu e, örtmeyi Yüce Allah başörtüsü, bu kelimeyi başörtüsünde de kullanıyor. Ne demek örtmek? E, şarap ne yapar insanı? Aklını örter. Yani aklını alır, kapatır. Hamur da bu kelimeden türemiştir. Hamuru yoğurur. Yoğuran kişi onu böyle muhafaza altına, örtülerin altına alır. Örter ki ekşisin, kendine gelsin hamur. Bu da aynı kökten gelir. Dolayısıyla örtmek demektir. Bu hamr şarap manasında gelen bu hamr ise kişinin aklını yok eden içkidir. O halde birincisi değerli kardeşlerim, Allahu Teala'nın e, yasak ettiği veya isteyeceği şey, iman edenlere sesleniyor. Birincisi, birinci iş şarap, yani içki. Yani insanı sarhoş eden her şey. Bunun adları çeşit çeşittir. Bilmiyorum, belki yüz taneden fazla adı vardır. Elhamdülillah siz de ben de ağzımıza bir damla dahi almamışızdır. Kaç tane adı vardır onu da bilmeyiz ama tahmin ediyorum. Adı ne olursa olsun hepsi bu aklı örten şarabın içerisine girer. Birincisi bu. Sonra vel meysiru. Meysir demek de kumar demektir. Kumar. Bizim esas konumuz olan kumar. Bu meysir e, kelimesi de yusr kelimesinden gelir. Yusr demek de kolay manasına gelir. Hani hatırlarsınız, bilirsiniz, İnşirah suresinde Yüce Allah buyurur. İnne ma'al usri yusra fe inne ma'al usri yusra. Orada zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Elbette zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Yusri geçer orada. İşte bu e, meysir kelimesi de o yusr kelimesiyle aynı kökten geliyorlar. Demek ki e, şey kumar kolaylık demekmiş. Ne demek bu? İşte hem kazanırken kolay kazanılır, hem de harcarken kolay harcanır, hem de insanın zamanını da boşa harcar. Kolay harcar yani insanın zamanını. Seve seve harcar. Yani deseler ki işte hadi buyur camide bir cuma namazı kılalım, biraz zor gelir. Hani böyle size demiyorum, kalbinde imanı böyle biraz zayıf olana zor gelir. Ama hadi bir kumar oynayalım dese hemen atlar. Niye? Kolay. <laughs> Ve nefse hoş geliyor. İşte vel meysir kelimesi kolay anlamına gelir. Hem kazanması hem harcaması hem de insanın zamanını kolay harcar. Kolay tüketir.
Bir gün Eflatun'u bilirsiniz, o inanmayan adam öğrencilerinden bir tanesini, talebelerinden bir tanesini kumar oynarken yakalamış ve buna kızmış. Kızdıktan sonra o talebesi Eflatun'a demiş ki, efendim demiş ya ben çok az parasına oynuyorum. Eflatun da demiş ki ben sana parasına oynuyorsun diye kızmıyorum, seni onun için azarlamıyorum. Sen zamanını boşa tüketiyorsun, ona kızıyorum demiş. <laughs> Evet. Zamanı da boşa tüketiyor yani. Kolay tüketiyor. Oturursun o kumarın başına, belki iki saat, üç saat, beş saat geçer, hiç o zaman nasıl geçtiğini anlamazsın. Bak nasıl gitti o kadar zamanını çaldı? Kolay. Harcaması nasıl olsa beleş geldi dersin, harcarsın. Hemen geldiği gibi de gider. Kazanması da kolay, harcaması da kolay, zamanında insanın alması kolay. Ondan sonra bu kumar meselesi adamı böyle soyup soğana çevirir. Bu kumar illeti. Belki de adamın evde yemeği yok, çocuğuna verecek harçlığı yok, adam gidip kumar oynuyor yani. Bu da akıl kârı değil yani. O halde ikinci e, iş, iman edenlere seslendiği fiil kumar. Vel ensabu kumar diyor. Bakalım bunların arkasında ne söyleyecek Yüce Allah şimdi? Birinci şarabı saydı, ikinci kumar dedi. Daha ne diyeceğini demedi bakınız. Önce sayıyor bunlar. Dört tane kalem sayacak. Vel ezlamu dördüncüsü, şey üçüncüsü dikili taşlar. Bu dikili taşlar değerli kardeşlerim, putları ve müşrikleri andıran, putların ve müşriklerin e, bütün alet ve edevatlarını andıran manasındadır. Dikili taşlar. E, bu dikili taşlar ile ilgilenen kişilerin müşrikliğiyle ve bu müşriklerin müşrik olmasıyla ilgilidir dikili taşlar. Yani bunun açıkçası putlar manasındadır. Putların kendileri, putların koyuldukları yer, putlarının nelerden yapıldıkları ile ilgili ve putlara kimin teveccüh ettiği, kimin taptığı ile ilgili dikili taşlar. Bunlar, nasip olursa bu put meselesi çok ciddi bir mesele. Bunu da bütün ayetlerle sizlere bir gün anlatacağım bir cuma. Ee, put deyip geçmeyin yani. Bir Müslüman için bu put meselesi çok ciddi bir konu. Kumarda olduğu gibi. Bir günde onu ele alalım. Bakalım Yüce Allah putları ile ilgili ne söylüyor? Az çok biliyorsunuz ama şimdi bir e, hani bir söz var, atasözü.
Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. Tekrar da yüz seksen defa da olsa güzellik vardır. Yani tekrar insanı değerli kardeşlerim yaklaştırır. Ne hususta tekrar ediyorsan o hususu bilinçlendirir, yaklaştırır, sevdirir, daha da azmini artırır, daha da o insanın fikrini, kabiliyetini geliştirir. Dolayısıyla her şeyi biliyoruz aslında. Ama yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? İşte böyle her gün duymadığımız, her gün okumadığımızdan biraz arası açılınca o ilimle aramız yapmamaya başlıyoruz. Mesela e, bir ay siz hiçbir vaaz dinlemeyin, hiçbir şey okumayın, her şeyden soğursunuz. Ne olur canım der, demek istersiniz. O yüzden ilim, Yüce Allah birinci ayetinde hemen birinci kelimesinde ilmi koymuş. Oku demiş. İkra. İlk emir ve ilk kelime oku. İlim. Vel ensamu dikili taşlar. Bu üç etti. Sonra vel ezlamu, dördüncüsü de fal okları. Fal okları nedir? Bu da e, yine <clears throat> o dönemde, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemindeki cahiliye adetlerinden bir tanesi, e, bir iş yapacağı zaman bu fal oklarıyla yapar. Yani fal ne demek? Fal değerli kardeşlerim, e, geleceğe yönelik bilgi edinme veya geleceğe yönelik bilgi anlatma e, müessesesidir veya fiilidir. Fal okları. <clears throat> Gayb bilgisi de diyebiliriz. Gayb bilgisiyle irtibatlı. Gaybten haber verme, gaybten haber anlatma, fal okları, fal bakma. O dönemde bunu fal oklarıyla yaparmışlar. Ne yapıyor işte, karşıya bir tahta e, çakıyor. O tahtaya yap yapma serbest, üç tane de oraya bir e, numara koyuyor. Buradan oku atıyor. Hangisine isabet ettiyse yap, yapma veya serbest. <laughs> Onu yapıyormuş. O dönemde fal bakma bu. Veya bunun gibi başka şeyler de var. İşte zamanımızda bu fal bakma nasıl oluyor? Elin getir bakayım falına. <laughs> Bakıyor eline. Ne gördün elinde? Gel bir bak bakayım ne var Allah aşkına burada. Veya kahveyi sallıyor sallıyor, bir bakayım falına. Ne var? Kahve de var dibinde işte ya. Yalan atma, sallama. Kahve var dibinde. Veya yıldız falı. Zamanımızda mesela. Yıldız falına bakıyor. Ee, veya işte pek yine anlamam ama o iskambil falı da var galiba. İskambil falı. Onda da, ondan da fal bakıyorlar. Bunun gibi e, fal işi, yani gaybten bilgi edinme, gelecekten bilgi haberi alıp sunma e, şeylerine, olaylarına da Vel ezlamu, fal okları diyor Yüce Allah. Peki saydı şimdi buraya kadar Yüce Allah. Bir, şarap, iki, kumar, üç, putlar, dört, fal bakma. Ya Rabbi bunları niye saydın? Nedir bunlar şimdi? Soruyoruz. Hemen arkasından diyor ki vel ezlam ricsün, ricstir. Ricis demek de necaset demektir. Necaset, pislik yani. Ne, kimin? Min ameli, ameli olarak eşşeytan, şeytanın. Şeytanın işi birer pisliktir. Ha. Şimdi değerli kardeşlerim öyle pislik deyip geçmeyelim hemen. Öyle pislik deyip geçmeyelim. Şeytanın işi pislik. Pislik. Nedir peki bu şeytanın işi olan bu pislikler? Yani bir defa pis olan şey murdardır, temiz değildir. Murdar olan nedir murdar olan? Bir hayvan ölmüştür, o hayvandır yenmez. O ölüdür, yenmez. Veya besmelesiz kesilmiştir bir hayvan, o murdardır, yenmez. Pis yani. Biraz daha ileri gidecek olursak, yani affedersiniz özür dilerim sözümle meclisten dışarı, bunu söylemekte bir beis görmüyorum. İyice anlamamız için affedersiniz şeytanın, şimdi anladınız mı? Yani o dört kalem neymiş? Düşünün ki böyle bir pislik var üzerimizde. Namaz olur mu? Olmaz. Üzerimize böyle bir pislik bulaştı. Ne yaparız? Hemen gider yıkarız, onun temizlemeye çalışırız. Öyle üzerimizde böyle bir pislik var. Onunla yaşar mıyız yani? Pis kokuyorsun deriz adama ya. Pislik var, bu pislik. Üç harfli o pislik var. Veya bir pislik var. Ayağımızı dahi basmayız onun üzerine. Pislik adamdan pislik de çıkar, onu da söyleyeyim. Pislik adam pislik üretir. Ya bu kadar mı bir insanımız bozuldu? Bu kadar mı insanımız zıvanadan çıktı? Adam dışarıda sıkışmış. Kendi sallana sallana geldi. Herhalde içki içmiş. Orasını tam bilmiyorum ama gecenin saat üçünde geldi. Kameralardan gördüm. Aşağıda bizim iki tane tuvaletimiz var değerli kardeşlerim. Bir tanesi büyük umumi tuvalet. Orayı kilitliyorum. Ama yanında küçük bir tuvalet var. Onu açık bırakıyorum. Niye? Adam sıkışırsa oraya yapsın diye tuvaletini. Bırakıyoruz ama oranı da içine ediyorlar yani. Büyük tuvaleti niye kilitliyoruz? Ya biliyorsunuz yani insanımızı. Temiz kullanmayı bırak. Adam ne var ne yok onu bile götürüyor. İçeriden, içeriden malzemesini götürüyor vesaire. Gecenin üçünde geldi kapısına. O küçük tuvalet açık, tam onun önüne içeri girmeden büyük tuvaletini yaptı ya. Affedersiniz. Pislik adamdan pislik çıkar. Şeytan adamdan şeytan çıkar. Ya kardeşim sen manyak mısın, deli misin ya? Caminin kapısına yapılır mı böyle bir şey ya? Ya bu nasıl bir yani zıvanadan çıkma? Çok mu sıkıştı? Ya duvarın arkasına geç. Caminin içine gitmenin ne manası var? Kaldı ki orada tuvalet var bak açık.
Kaç defa yaptılar bunu biliyor musunuz? Bir defa bile değil. Nelerle uğraşıyoruz. Heh. Bak şimdi onun üstüne dahi basmasın. O pisliktir ya. İşte Yüce Allah diyor ki ricsün min ameli şeytan. O şeytan işi o pisliktir. Odur yani. Şimdi neyi saydı burada o şeytan işi olan pisliklerin içerisine? Şarabı saydı, içkiyi, kumarı saydı, putu saydı, bir de fal bakmayı saydı. Bunlar şeytan işi birer pisliktir dedi. Herhalde bu dört kalemin ne kadar pislik olduğunu anladınız. Açıkça da ifade ettim. O halde bunu Yüce Allah söylüyor yani. Ee, çare nedir? Çare nedir ya Rabbi? Diyor ki fectenibuhu, bunlardan ictinap edin ki, uzak durun ki leallekum, o zaman umulur ki kurtulur, leallekum tuflihun, kurtulursunuz. Bunlardan uzak duranlar kurtulacaklar ama bunlardan uzak durmayan, bunlara yapışan, bunları yapan kişiler kurtulamazlar. Hadi buyur buradan yak. Hadi git oyna, git iç, <laughs> git puta tap, git fal işiyle uğraş hala. Kurtuluşun yok arkadaş. Eğer Müslümansak Allah'ımız bize böyle diyor. Bizim inandığımız Allah bunu böyle diyor. Ha. Yok, ben Allah'a uymuyorum da başka şeye uyuyorum, uyuyorum diyorsan şimdi doksanıncı ayeti anlattım. doksan birinci ayette de bak ne diyecek. Orada da diyecek ki İnnemâ muhakkak ki yuridü şeytanu, şeytan eyyuqi'a, sokmak ister. Beynekumul adavete vel bagzâe, sizin aranıza kin ve düşmanlık sokmak ister. Neyle? Fil hamri vel meysiri. Kumar ve içkiyle aranıza kin ve düşmanlık sokmak ister. Veya suddakum an zikrillah, ve sizleri veya suddakum an zikrillah ve anis salah, Allah'ı zikretmekten ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Fel entum muntehun, artık bundan vazgeçsiniz değil mi? Heh. Şimdi bu ayete gelelim. doksandan sonra doksan birinci ayet. Ha burada. Ne dedi burada Yüce Allah şimdi? Önümüze bir seçenek sundu değerli kardeşlerim. Başta anlattı doksanıncı ayet kelimesinde. İçki, kumar, fal bakmak ve putlar şeytan işi pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz dedi ve bunu detaylı olarak sizlere anlama, anlayacağımız şekilde anlattım. Anlamaya çalıştık hepimiz beraber. Şimdi diyor ki benim e, kuralım, benim ölçüm bu. Yani benim sizden iste, istediğim bu.
O halde e, siz benim dediğimi değil de şeytan, şeytanın dediğini yaparsanız, yani bun, bunları yaparsanız şeytanın dediğini yapmış olursunuz. Yapmazsanız benim dediğimi yapmış olursunuz. O kul diyor ki e, ben bunları yaparım arkadaş. Ben içki de içerim, kumarda oynarım, namazda kılarım. Falda bakarım, puta taparım ama benim de kalbim temiz, ben de Müslümanım derim diyenlere doksan birinci ayet-i kerimesinde bakınız ne diyor? Buyuruyor ki innema yuridu şeytanu, muhakkak ki şeytan diler. Yuridu dilemek demek, yani murad etmek demek. Murad etmek. Hepiniz bilirsiniz. Murad etmek ne demek? Deriz ki işte adam muradına erdi veya adam muradına eremeden gitti deriz. Heh. Ne istediğine ulaşmak demek. Şeytanın istediğine ulaşması, şeytanın muradı, dilemesidir diyor Yüce Allah. İnnemâ yuridu şeytanı, şeytanın muradına ermesi, dilemesi, bir şeyi istemesidir bu diyor yani. Neyi murad eder o halde bu şeytan? İnnemâ yuridu şeytanu. Şeytan murad etti, istedi. Muradına ermek istedi. Neyle muradına erdiririz biz bu şeytanı? Bakalım biz şeytanın mı muradına erdiriyoruz, yoksa Allah mı bizi muradımıza erdirecek? Ona itaat ederek. Eyyuqi'a beynekumul adavete vel bagzâe. Aranıza kin ve düşmanlık sokmak istiyor. Ha. Demek ki şeytan, şeytanın görevi, şeytanın muradı, istediği bir mevzu insanları birbirine düşürmek. İnsanların arasına kin ve düşmanlık sokmak. Şeytanın muradı bu, isteği bu. Bir kişi kumar oynarsa, içki içerse, puta taparsa ve fal bakarsa o şeytanın ekmeğine yağ sürdüğü için, şeytanın muradına erdirdiği için o kişi bir defa insanlarla arasını açmış oluyor. Kin ve nefret, e, düşmanlık girmiş oluyor değerli kardeşlerim arasına. Ne ile? Fil hamri vel meysiri. Yukarıda dört kalem saydı. Burada iki kalemini sayıyor. Yani en fazla demek ki insanların arasına kin ve düşmanlık sokan mı? Yoksa hepsini yine irtibatlı da burada ikisini sayıyor. Kumar ve şarapla, yani içkiyle o şeytan insanların arasına kin ve düşmanlık sokmak istiyormuş. Onun muradı buymuş. Bunu murad ediyormuş. Yani affedersiniz, bir baba düşünün. Hepiniz az çok babasınız, gençler hariç. Gençler de yarın baba olacaklar. Onlar da iyi düşünsünler. Ne yapar baba? Oğluna, çocuğuna öğüt verir. Oğlum şunu yapma, şunu yap, şundan vazgeç, şunu üstüne eğil.